Musul'da DAEŞ'e karşı harekat yeniden başladı. Daha önce aylar süren çatışmalar sonrasında Irak ordusu DAEŞ'i batıya doğru püskürtmüş ve Dicle Nehri'nin doğusunda konuşlanmıştı. Bir aya yakın bir aranın ardından Irak birlikleri koalisyon güçlerinin desteğiyle batıya doğru harekete geçti. Şehrin batısının yapısı itibariyle daha sert bir savunmaya uygun olduğu düşünülüyor. Irak Başbakanı Haydar el-Abadi önceliklerinin insan olduğunu söyledi.
لقواتنا البطلة أن تنطلق
Cesur askerlerimizin şehrin batısını da DAEŞ baskısından ve teröründen kurtarmalarını istiyoruz.
ولتحرر المواطنين من بطش داعش وإرهاب داعش.
Bizim öncelikli görevimiz toprakları değil, orada yaşayan halkı kurtarmak olacak.
فإن مهمتنا الرئيسية هو تحرير الإنسان قبل تحرير الأرض.
Irak birliklerinin öncelikle Musul Havaalanı'na doğru yöneldiği haberleri geliyor. Ülkenin önemli petrol şehirlerinden Musul'un halen DAEŞ kontrolünde bulunan batı kesiminde yaklaşık 800 bin Iraklı'nın yaşadığı tahmin ediliyor. Bunların yarıya yakını da çocuklardan oluşuyor.